Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Secret Neighbor oynuyoruz. Canlı yayındayız. Nonolive canlı yayındayız. Bu arada
Bu arada salın artık.
Aa, Loni Soros, Loni, Lon, Loni'ye vurun, Loni'ye vurun.
Abi niye vuruyor?
Bana bir şeyler attı. Ayıp yani.
Bana da attı biri.
Aa,
Ayıp değil mi?
Aa, dışarı çıktım. Tutkal. Severim.
Tutkalla.
Kerem bak seni banlarım. Bir dakika. Ben geliyorum.
Aha, ilk partiyi buldum ben. Teşekkür ederim kapıyı açtığınız için. Biri kapı kırıyor. Sarı anahtar gerekmiyor. Sarı anahtar bulmayın. Öbür renklerden lazım. Son sarı anahtarı ben açtım. Bir tane sarı anahtar kilit koymuşlar sağ olsunlar. Good day to you.
Hey.
To you. Burada çok güzel bir şey var arkadaşlar. Şimdi size onu göstereceğim. Ama ilk önce şurayı kontrol edeceğim. Anahtar buldum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Kim? Kim ne yapıyor? Kim ne abi?
Gel.
Theodor bence, ben size söyleyeyim.
Hayır, Kerem'i bir tehdit edip geldim de.
O oyunum kasıyor.
Bu arada sarı anahtar yok demiştim. Sarı anahtar bulmuşum ben de ya. Sarı anahtarı sallayın. Şimdi arkadaşlar üçüncü key card'ı almadan, bu arada Eda'cığım teşekkür ederim.
Kerem ne yapıyorsun?
Ee, üçüncü anahtarı almadan
Kerem ne yapıyorsun?
Banlayayım mı?
üçüncü Aa adam aa, Wilson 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 yakaladı beni. Atın at at bir şeyler at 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 at.
Nerede?
Yayıncı fokus yedim ya.
Kim peki?
Belki ölür.
Ay.
Ölüyorsun. Konuşma.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Aga be.
Ya niye tutkal atıyorsun? Allah Allah.
Abi yanından geçebilirsin.
Ölenler konuşamıyor, o yüzden bir şey demiyorum. Aga be.
Aa! Aa!
<laughs>
Hain kostok. Sorarım biliyorsun değil mi?
Sor bebeğim sor.
Sorarsın sorarsın. Kim neighbor oldu? Ben size söyleyeyim.
Ben.
Bence Tedor.
Ya atmayın bir şey bak.
Biri demiş ki Selen erkek olsam seninle tanışmak için neleri vermezdim.
Aga be.
Kankam.
Anladım.
Kerem ne yapıyorsun?
Teşekkürler.
Abi bana niye sürekli bir şeyler atıyorsunuz? Niye benim ekranım kırmızı?
Bir Wilson sesleri geliyor. Kimden geliyor o? Ne oluyor lan?
Berke yalan söyleme bari.
Ne yalan söylemeyeyim. Ben dışarıdayım, ikinci kattayım ben.
Berke, Berke, Berke önümde dönüştü Berke.
Ya hayır, o ben değilim.
Berke yalancısın sen.
Hayır, kılığıma kılığıma katı kılığıma değiştirmiş kılığımı.
At yalanı.
Berke sen yalancısın.
Hayır. Selen ya, Selen bak Selen. Yine bence Wilson, haberiniz olsun, bana suç atıyor.
Berke abi bizim oralarda bir söz var biliyor musun? At yalanı.
Yok abi.
Namık Kemal.
Ya ben üçüncü kattayım diyorum. Gel bak. Gel bak. Bak. Görüyor musun beni? Bak üst kattayım.
Abi görüyorsun.
Gitme gitme, gidersen ölürsün. Gidersen ölürsün.
Güzel R P.
Üst kattayım.
Görüyor mu diyor da şimdi bir çıkacak karşıma, bir atlayacak kafama.
Üst kattayım. Üst kattayım dedim size.
Bir şey diyeceğim. Çok alakasız bir soru sorabilir miyim?
Evet.
Benim manyağın bağırma sesleri geliyor mu?
Hayır.
Ha tamam.
Yok.
Tamam.
Karma tut oğlum.
Aa, biri düştü.
Biri düştü. Gidin kurtarın onu.
Allah Allah. Niye kurtaralım?
Abi abi gitme gitme.
Lan.
Ne oluyor lan? E, yanınızdan geçtim.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Ya ben değilim.
Uzaklaş.
Gel gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel. Yanıma gel. Abi ne yapıyorsun? Üstüne attım tutkalı. Abi bir yedi. Çocuğu yedi.
Yam yam.
Yam yam çocuğu yedi.
Biri daha gitti galiba. Birinin yakalanma sesini duydum.
Bak bak hala R P yapıyor.
Ya aa.
Aa.
Berk, Berke güzel R P bu arada.
Ya ben değilim.
Nice R P.
Sen de
Ben değilim.
Nice rap.
gel G T A beş oynayalım.
Bence de.
Ben değilim. Ben olsam
Abi ne yaptın? Lonisoros ne yaptın?
Tutkal attım ne yapıyorsun?
Aa, ha tamam.
Ben yaptım.
Sen yaptıysan sorun yok.
<laughs> Tamam.
Efe gidelim buralardan. O kafa.
kimse anahtarı bulmuyor ama hiç kimse iş yapmıyor yani.
Ne?
Ölmüşsünüz.
Belki sen yap iş.
Yapıyorum ben, arıyorum. Üçüncü kattayım ben.
Neyi arıyorsun be?
Tabii ya.
Bekliyorsun orada bizi, yatmışın kunduz kunduz.
<laughs> Hayır. Üçüncü kattayım ben, bekliyorum sizi.
Yattın orada kunduz kunduz bizi bekliyorsun.
Hayır. Üçüncü katın e, çatı katının şeyini açacağım birazdan.
Ebididi ebididi.
Üçüncü katının ça- şeyini açayım, ondan sonra e, anahtarı bulacağım. Siz hiç bulmuyorsunuz ama. Biliyorsunuz değil mi?
Abi açtın işte.
Ben açtım evet.
Aa smoke.
Smoke mu?
Say şey mi? C S mi lan burası?
Biri daha yakalandı.
Flash bombası da var mı?
Biri daha yakalandı.
Flash atacağım şimdi.
Ses atma.
Daha yakalandı.
Berke hangi anahtarlar lazımdı?
Ee, üç tane sarı, iki tane mavi.
Yalan.
Öyle bir şey. Bu arada öyle bir
Evet. Git bak.
öyle bir skala hiçbir yerde yok, bilgin olsun.
Hayır, git git bak.
Efe şunu kırsana.
Dur sandalye atıyor.
Aa, kilitlere git kontrol et. Ben bir şey yapacağım.
Git kontrol et diyor beni. Kunduza bak.
<laughs> Hayır. Ya inanmıyorsun madem, git bak sen kendin, Allah Allah.
Abi
Bir kıramadım be. Al.
kafama atmasaydın keşke.
Fenerim gidiyordu.
Ay muz var burada, dur.
Fenerim gidiyordu.
Be, Efe burada var. Efe alman lazım.
Dur.
Anahtar var.
Al. Kırmızı bağlı gölde.
Efe
Hı.
gel şimdi.
Geldi. E.
Ben bu arada üçüncü kat şeyindeyim. Ee, üç numarada açılan kar- kapının içindeyim. Ama hiç anahtar bulmuyorsunuz he. Hiç çalışmıyorsunuz. Ölmüşsünüz yani. Sizden böyle oyun beklemezdim. Üç tane sarı bulacaksınız, iki tane kırmızı bulacaksınız. Çok zor bir şey değil. Değil mi Selen? Alo? Alo. Ses mi gitti? Discord mu çöktü be? Dur bakayım. Alo?
Ben duyuyorum, odada ikimiz varız.
Öbürlerine ne oldu? Aga be! Oda değiştirmişler. Plan yapıp. Kendi aralarında konuşup plan yapıyorlar.
<laughs>
Olaya bak. Ha, dur dur dur. Bak biri geliyor. Dışarıda biri var. Bak fener, fenerin ışığını görüyorum, bak geliyor. Dur geldi.
Hain Kostok.
Berke bir şey diyeyim mi?
Efendim sana.
Sana çok güzel bir planımız vardı ama tutmadı.
<laughs>
Sal kardeşim.
Selamun aleyküm.
Sal.
Bir şey diyeyim mi?
Ne yapıyorsun?
Bütün anahtarları bulduk ama şey tutmadı.
Çok güzel. Herkesi tertemiz katlettim ama öyle böyle değil.
Biz anladık ki senin olduğunu yani.
Za.
Oğlum önümde dönüştü adam.
Za.
Ne anladık?
Birini kutuya dönüştüm. O şekilde yakaladım. A- Anahtar açtı tam. Dönüş vur. Oha, yüz elli altın verdi. Çok iyi. Buradakileri şu an.
Hayır, çok gereksiz hamleler yapıyor. Uyuz oldum. Durmadan bir şeyler at.
Kerem. Bak sen bizim moderatörlerden biriysen eğer.
Kerem Aga mı ismi?
Aa! Bana yardıma gelin.
Evet.
Bana gelin. Korsan Wilson geliyor.
Tamam, o bizim modu.
Korsan, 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 korsan Wilson geliyor.
Neredesin, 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 neredesin?
Korsan, korsan, korsan Wilson geliyor. İmdat, imdat. İmdat, imdat. İmdat, kovalanıyorum.
Yanındayım Berke, sakin ol.
Tedor arkamdan geliyor.
Bastım hızlan.
Geliyorlar. Geliyorlar, geliyor. Arkada, arkada, arka.
Bastım hızlan.
Korsan Wilson geliyor. Korsan Wilson.
Tamam bastım hızlan. Sakin ol.
O o o o Wilson, o Wilson'a dönüştü. Fener tutuyor bana. Vurun onu.
Hangisi?
Kör oldum Wilson.
Lonisoras, Lonisoras.
Bir şey diyeceğim. Bu ne yapıyor?
Hangi kattasınız?
Bana şu an selektörü yakıyor.
Orta kat.
Kanka oyna, oyunu oyna. Oyna, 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 oyununu oyna. <laughs> Normal oyununu oyna.
Lonisoras, evet Lonisoras.
Lo- Loni Solas, Loni Solas.
Evet gördüm.
Geliyor. Arkamda.
Sana dönüştü. GamersTurk oldu.
O ben değilim. O ben yani o şey değilim. Yani şey şey değilim. Anladınız siz. O o o Tedor.
Biliyorum biliyorum.
Ama bu oynamıyor. Satıyor. Satma, oyna, oyununu oyna. Oyna oyna, yoksa öbür round almayız seni.
Fu tu tu tu.
Ama oynamıyor. Wilson oynamıyor.
Abim oyna şu oyunu be.
Ah kafam.
Oyun içinden konuşabilen varsa konuşsun, söylesin. Geldi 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 geldi.
Ben de kapalı.
Şimdi oynuyor. Şimdi oynuyor galiba. Oynuyor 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 <laughs> oynuyor. Oynuyor oynuyor. Geliyor.
Hız bastım, hız bastım.
Çık çık çık.
İlerle.
Yalnız kostümü güzelmiş he.
Ya
Lan kapıyı kilitlemişler.
Abi öldüm. Beni kurtarsaydınız ya.
Sen neredesin? Öldü.
<laughs> Adam yedi beni.
Allah rahmet eylesin. Kardeşim gel buraya. Tut şunu. Tutamadım.
Belki o ne?
<laughs> Yalnız kostümü güzelmiş.
Ah ah.
Kostümü güzelmiş ha. Baksanıza. Aha kızdı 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 kızdı.
Kurtuldum.
Ay, oğlum kurtarıyorum.
Kurtuldum.
Bir daha.
Aa! Başka mermim yok. Başka mermim yok.
Aa, <laughs> öldüm.
Son mermim, son mermim kaç. Buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Buraya geliyor, buraya geliyor. Bana bana fokuslandı.
Oh, kurtuldum.
Bana bakıyor, bana bakıyor. Tek gözlü Wilson.
Kurtuldum.
Tek gözlü Wilson. <laughs> Yakalayıcı. İmdat, imdat. Sıkıştım burada. Sıkıştım burada.
Allah rahmet eylesin.
Kerem'le diğer çö- arkadaş.
Gelme, gelme.
Anahtarları bulun.
Gelme. Bana bakıyor şu anda.
Abi sürekli düşüp düşüp duruyor.
Yalnız Wilson'u sinirlendirdik ha. Yap oynamıyor oynamıyor dedik. Buraya çıkamaz, değil mi? Bence çıkamaz herhalde. <laughs>
Elektriklerle kim oynuyor?
Sinirlendi.
Ee, son anahtar sarı anahtar.
Oo. Oha, ağzını açtı.
Seri.
Ağzını açtı.
Seri seri.
Ben oyalıyorum Wilson'u. Wilson'u <laughs> oyalıyorum ben. İmdat.
Abi son anahtar sarı anahtar seri.
My God. <laughs> Sen izliyor musun beni?
İzliyorum da. Efe pusma.
Kerem, Kerem, Kerem. Kerem'i aldı.
Ya bir dakika.
Düştü düştü.
Ha öldü, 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 öldü. Şu an yokken haritada eşyaları bulun.
Sarı anahtar sarı anahtar son anahtar. Sarı ve mavi de olabilir. Göremiyorum. Işıklar kapalı.
Arkadaşlar, üçüncü kartınız olmadan, yani şu kapıyı açmadan girme yöntemini gösteriyorum size. Şu şekilde. Evet, bu şekilde değil. Bir daha bakmayın. Yani aslında oradan oraya atlamak lazımdı da ben atlayamadım. Siz yapmayın bunu.
Ah, ah, yakalandım.
Ben şu an düştüm.
Nasıl? Doğdu mu Wilson?
Doğdu doğdu.
Evet, öldüm.
Kalkamıyorum. Hadi kalk artık.
Belki.
Kalk. Ya, şu yukarı düştüm. Heh, kalktım. Ne oluyor oğlum? Wilson'un sesi geliyor.
Biri gitar çalıyor.
Ben.
Berke seri bulman lazım. Ee, senle Kerem kaldı. Aa nasıl? Aa şey Loin.
Şşş. Şşş. Şşş.
Efe ne yapıyor?
Şşş.
Ben yokum ki.
Ha sen değil mi?
Şşş. Geldi.
Oha.
Şşş. Dolap.
Berke müsait misin?
Şşş. Dolaptayım.
Hayır.
Gitti mi?
Aga be Kerem de gitti. Tek sen kaldın.
Gitti mi?
Sen kaldın sen.
Buradan gittim buradan.
En alt katta. Şu an.
Dönüştü.
Tıs.
Belki gitarın güzelmiş. Gitarın.
Teşekkür ederim. Bozuldu.
Belki sarı.
Anladım.
Kırmızı.
En büyük.
Galatasaray.
Bu ne? Bug'a girdim. Aa, aa, bunlar çok fazla tutkal var. Aa. Oh my god, oh my god, oh my god.
<laughs> Oh my god, oh my god.
Işıkları kim söndürdü? Ayıp değil mi?
Allah'ım. <laughs> Umarsızca gitar çalıyor herif ya.
O da bozuldu. Aha, voley kaçtı.
Berke duydun.
Yeah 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 yeah. Selamın. Geliyor. Wilson baba geliyor. Wilson baba geliyor. Wilson baba.
Berke bunny yaptı lan. <laughs> Şeyler üstünden atlarken.
Wilson baba geliyor. Aa, Wilson baba geliyor. Wilson. Sal beni gideyim. Al bunu.
Nalan.
Hayır. Al bunu. Aa, öldürdü adam şeye düşürerek ya. Aga be.
It's running. It's running.